Anne ben yapmadım. Niye bana hiç inanmıyorsun?
Odanı dağıtmışsın kızım.
Anne ben odamı falan dağıtmadım.
Esmanur, çiçeği de mi yedin? Buraya gel. Çiçeği neden yedin Esmanur? Aşk olsun sana. Heh, nihayet Esmanur'un odasını topladım. Ay bir sürü işim var ya. Burası bitti, şimdi de mutfağa geçeyim. Esmanur. Anneciğim bak odanı topladım, tamam mı? Sakın dağıtmıyorsun, çok uğraştım çünkü her yer çok dağınıktı.
Tamam.
Tamam mı? Dağıtmayacaksın. Tamam.
Dağıtmayacağım.
Tamam anneciğim. Orada da çok oturma, ödevini yap birazdan. Ben de mutfağı toplayayım. Ay bir şey unutmuştum. Ha! Bu odanın hali ne? Ya Esmanur ya. Ne çabuk dağıttın kalemlerini. Ben seni uyarmıştım. Ben şimdi sana sorarım. Esmanur neredesin? Esmanur?
Efendim anne?
Odanı dağıtmışsın kızım.
Anne ben odamı falan dağıtmadım.
Dağıtmışsın, bütün kalemlerini yere atmışsın, gördüm.
Nasıl ya, ben odamı falan...
Evet, ben sana o kadar dedim ki yeni topladım. Biraz daha öyle toplu kalsaydı ya. Ne yaptın Esmanur? Bu ne? Neden bunları yere atıyorsun anneciğim ya?
Ya ben yapmadım ki.
Sen yaptın. Başka kim yapacak? Senden benden başka kimse yok evde Esmanur.
Anne ben yapmadım diyor.
Esmanur tamam sus. Daha fazla duymak istemiyorum. Hemen topla şuraları, tamam mı? Eski haline getir. Hayret bir şey ya.
Anne ben yapmadım.
Öf.
Şu çamaşırlar kuruduysa onları çıkarayım makineden. Bu ne şimdi? Bu ne? Niye bu çamaşırlar dışarıda Esmanur? Buraya gelir misin anneciğim? Sen buradan çamaşır mı aradın kurutma makinesinden? Her şeyi dökmüşsün buraya bırakmışsın. Gel buraya bakayım. Bu ne?
Anne bunu ben yapmadım.
Kim yaptı Esmanur?
Anne benim çamaşır, çamaşır makinesiyle ne işim var?
Ne bileyim, belki kuruyanların içinden bir şey arıyorsundur. Bu ne yani? Niye insan böyle mi bırakır anneciğim? Alacağını al. Ondan sonra kapat şu hale bak. Aşk olsun.
Ya anne ben yapmadım. Niye bana hiç inanmıyorsun?
Anneciğim senden benden başka kimse yok çünkü.
Anne ben yemin ederim ki vallahi yapmadım ya.
Neyse tamam, git, kedi ağlıyor. Bak bakayım ne istiyormuş, ben de burayı toplayacağım. Aşk olsun sana, o kadar yoruluyorum. Sen arkamdan gelip dağıtıyorsun yani. Olur mu hiç böyle kızım ya? Of. Ay inanmıyorum. Çiçeğimin yaprağını kim yedi? Esmanur çiçeği de mi yedin? Buraya gel. Anneciğim gelir misin buraya?
Ne?
Çiçeği neden yedin Esmanur? Aşk olsun sana.
Anne ben çiçek yemiyorum. Normal kahvaltı yapıyorum.
Esmanur aşk olsun, çiçeğimi yemişsin. Madem acıktın bana söyleseydin ben sana yemek verirdim. Niye bu çiçeği bu hale getirdin? Ben çok seviyordum bunu.
Anne ben neden çiçek yiyeyim ki ben? Ne bileyim.
Bilmiyorum, ben de çok merak ediyorum şu an. Neyse git. Çok, çok üzüldüm çiçeğime.
Anne ben gerçekten yemedim. Ben ya ben yine böyle ısırayım mı ya?
Esmanur tamam, daha fazla duymak istemiyorum. E sen yemedin, ben yemedim, o zaman bu çiçeği kim yedi?
Bilmiyorum.
Üf ya. Ay akşam yemeği hazırlamaya da üşeniyorum. Bu ne şimdi? Esmanur! Anneciğim niye bu suyu buraya döktün de böyle bıraktın?
Anne ben dökmedim ki.
Kim döktü Esmanur? Ben mi döktüm?
Anne yemin ederim ki ben dökmedim.
Esmanur yavrum, yani buraya su içmeye gelmişsin belli ki. Ondan sonra suyu dökmüşsün.
Ya anne ben ben niye dökeyim?
Aa.
Ben bilerek mi döktüm ki?
Bilmeyerek dökmüş olabilirsin. Tamam, ona bir şey demiyorum ama insan bir toplar, siler.
Ya anne ben gerçekten yapmadım. Eğer Şey, buradan geçtiğimde göre, görürdüm yani.
Ne diyorsun Esmanur ya? <laughs> Tamam git. Tamam ben toplarım, onu da ben toplarım Esmanur. Tamam. Her şeyi ben yapayım bu evde. Temizlik yapmaktan yemek hazırlamaya fırsatım olmuyor ki. <gasps> Esmanur yine mi? Esmanur senin bu çaydanlıkla ne işin vardı acaba? Esmanur. Niye çaydanlığı düşürdün, devirdin de böyle bıraktın anneciğim? Canın çay mı istiyordu? Bana söyleseydin ben sana hazırlardım.
Anne ben çaydanlığı falan devirmedim.
Devirmişsin, bu ne?
Ben devirmedim.
Bu ne peki kızım? Bunu kim yaptı?
Bilmiyorum.
Aa, bu da hiçbir şey bilmiyor. Yapıyor yapıyor bilmiyorum diyor ya.
Ben gerçekten yapmadım.
Emin misin Esmanur? Korkmaya başladım. Kim yapıyor bunları? Vallahi şoktayım Esmanur. Sen yapmadın. E ben de yapmadım. O zaman kim yaptı?
Bilmiyorum anne.
Ben de bilmiyorum. Ve gerçekten merak etmeye başladım.
Kim yaptı?
Bu kadar yaramazlığı kim yapmış olabilir?